Adı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'yi kucaklıyor.
Kandırdım oğlum seni. Senin gibi bir çulsuzla birlikte olacağımı mı düşündün sen?
Ne? Ben mi?
Burada senden başka çulsuz mu var?
Aslanım, senin bir ömür alamayacağın şeyleri ben beş dakikada bu kızın ayaklarının önüne seriyorum. Hadi gidelim ya, böyle varoşlarla uğraşıyoruz.
Ronya! Sana son bir hikaye anlatacağım. Pamuk Prenses'e sormuşlar, tek bir öpücükle nasıl uyandın diye. O da şöyle demiş, uyanmasaydım daha fazla öpecektiler. Benden sana bir tavsiye, uyan derim.
Az çiya bovatanım.
O çocuğu Zenci diye bir arkadaşımızdan süper teşekkür geldi. Abi ismimi okur musun? Kürdistan'dan selamlar demiş. Oraya selamlar kardeşim benim.
Isn't it an emotion?
Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Yaramasa karabasan, ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim bir yolumu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa.
Doldur boşalt işim pek. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek. Be be benim tek. Hadi oradan lan trek. Çaktım geçtim laz şimşek. Bu alemde benim tek. Be be benim.
Az çiya bovatanım. Kuzi kuzi diyatanım. Digoratanim, dava kuzi tanim, kuzi gelek şerrine. Riya riya tanim, es tanim, kuna tanim, cat tanim, tileka tanim, hestiye tanim, pora tanim, pirka tanim.
Ez çiya bovetanım. Kuzi kuzi diyatan.
Adam olmaz mı? Dediler dediler dediklerini yedi.
Bir tane yemin ederim engelli bir kız vardı. Sırf mutlu olsun diye onu sik.
Dur ben sana yardım edeyim. <laughs> Amına kodumun kölesi. Orospu çocuğu görmüyor musun bu kızın eli amına girmiş.
Önemli duyuru. Sikim kalktı.
Ben küçükken beni on beş kişi dövdü.
Sen arandın arandın, şimdi gerilme yok. Deli duman alabora kalbim, gel arıyor sebebime sor.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen.
Abi de siz, kral da siz, paşa da siz, aynen. Bir gün döner devran, sizi görürüm ben aynen.
Aynen,
aynen, aynen.
Tabii ki de zorlanıyorum. Protez tırnak olmuş yedi yüz lira. Tırnak yaptıramıyoruz. Saçlarım çok pahalandı bak. Yandı yandı. Yaptıramıyorum. Bakım olmuş bin beş yüz lira.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni.
Dislike. Hıncımı böyle belli edeceğim. Soktumunun salağı.
Kardeşimsin. Ne diyorsun?
Abi mükemmel bir şey ya.
Değil mi?
Yemin ediyorum.
Sanki akvaryum içindesin. <laughs> Gel.
Am göt meme çüksik yarrak taşı otuz bir.
Gel kalk gel gel.